Evet, kim başlayacak turu için? Berfu Hanım, sorunuzu alalım.
Sorumuz gelsin. Yeni yıldan en çok beklenen şey nokta noktadır. Cevabı alalım. Baş harfi A.
Evet, Damla bastı. Damla nedir?
Aşk. Aşk.
Aşk doğru mu?
Doğru.
Doğru yanıt ve mavi takımla başlıyoruz.
Ben takımın yanına gidiyorum.
Buyurun Berfu Hanım.
Mavi takımla
Hadi bakalım.
Berfu Hanım.
başlıyoruz. Ee, ilk tur her soru elli puan değerinde. Toplamda da beş yüz puan bonus kazanma şansınız var.
Amin inşallah.
<laughs> Hazırsanız soruyu alacağım.
Hazırız.
Soruyu görelim.
Gelsin.
Erkekler nokta noktaya meraklıdır. Cevabı görelim. Süreniz başladı.
Oo.
altmış saniye süreniz var.
Futbola.
Futbol. Doğru.
Bozma Yasin.
Uydurup Seda'ya pas atabilirsin.
Ee, yeme.
Yemeğe. Seda sana geçti.
Arabaya.
Araba. Doğru.
Telefona.
Telefon.
Aa çıktı.
Teknoloji olarak çıktı. Doğru.
Ee, parti.
Parti.
Yani.
Kocam olsaydı doğru olurdu. yirmi yedi saniye.
Ya.
Sıra bende mi?
Evet Yasin sende.
Kadın.
Kadın.
Hemen bildi.
Ben demeyeyim dedim hani.
Aa. Evet. on sekiz saniye.
Ee, cami.
Cami.
Ya, sen... <laughs> ya inanılmaz bir adam.
Nefise.
Okey mi?
Oraya giderler.
Okey. Tekrar sende Damla.
Para.
Para. Bravo.
Evet, bitti.
Beş tane doğru cevap verdiniz. Toplamda iki yüz elli puan kazandınız. Ama iki cevabı verme hakkı kırmızı takıma geçti.
İki tane boşta cevap var. Oradan puanları almaya çalışalım.
Allah.
Mesela Eser Yenenler neye meraklıdır olsa sen parti çıkardı sende gerçekten.
Aşkım şu an yarışıyoruz. Cevabım var. Sana vereceğim cevaplar var.
Buyurun lütfen buyurun.
Evet, iki tane kaldı. Kaptan.
Evet.
İyi düşündün, karar verdiniz.
C'yi buldun mu? C'yi buldun mu?
Son anda Aleyna kafanı karıştırmaya çalışıyor gibi geldi bana.
Salla.
Oy, odan başla
Şu an tam yüz puan alabiliriz oradan. Hadi alalım.
Evet, Başlıyorum. Ee, oyun.
Oyun dedi. Bakalım.
Yes.
Yay.
Bravo. yüz puan, elli puan aldık.
Nice.
Şimdi.
Diğerini de buldun mu?
<laughs> Söylüyorum.
Ee, söyle.
Cazibe dedim.
Evet. Erkekler cazibeye meraklı mıdır? Değilmiş cazibeye.
Değil.
Cumartesi mi diyorsun?
Evet. E, bir tanesi dedik mi olsun. Güzel elli puanı aldık. C ne olabilir?
Tahmini olan var mı sizde?
C ile ilgili tahmin olan var mı?
C.
Cumartesi.
Cuma...
Cumartesi de saç.
Ca- clubbing.
Cumartesi
Cami ya da cumartesi değil galiba.
Cana yakın neydi?
C, C, C.
Açalım, açalım.
Club.
Cinsellik.
cinsellik.
Ya.
Aslında cazibeden aklımıza gelebilirdi bak o da.
Bir elli puan aldık sizden.
Haydi bakalım.
Mutluyuz.
Ama olsun iki yüz elli elli. Şu an güzel gidiyoruz.
Ya.
Güzel bir başlangıç. Tebrik ediyorum.
Güzel.
iki yüz elliye elli puan oldu.
İlk sorumuzda.
Hadi
Şimdi ikinci sorumuz size geliyor. Hazır mısınız? Sorumuz geliyor.
Hazırız.
Kırmızı takım. Hazırsak sorumuz gelsin. Birlikte iyi giden iki yiyecek nokta noktadır. Cevapları görelim. Süreniz başladı.
Köfte patates.
Köfte patates. Süper.
Ee,
Oh my God.
e, kadayıf kaymak.
Kadayıf kaymak.
Anladım. Geçsin diye.
Aleyna sen geçti.
Balık ekmek.
Balık ekmek.
Terlik.
Ne?
Yiyecek.
Terlik.
Eee,
Hızlı hızlı. Gel, devam.
e, Kahve. F, f, f,
Salla salla salla.
f, F ile bir şey sallayın.
No, normal bir şey salla geçsin.
F, f, fişek.
Kahve fişeği, evet.
Devam.
Kuru fasulye pilav.
Oo.
Kuru fasulye pilav. Bravo. on üç saniye kaldı.
Hadi hızlı.
Hadi Doğukan.
Hızlı.
Kaymak, kaymaklı bir şey. Ne?
Kaymak.
Hızlı abi hızlı. Geç, geç.
Bal kaymak, bal kaymak.
Bal kaymak çıktı. Ee, Güzel. Son anda bir bal kaymağı da aldık.
Mavi takıma geçti.
Üç tane kaldı.
Cevaplama hakkı. Tam üç tane.
Şimdi
Üç cevabı tahmin edebilirsiniz.
Hepsi T P, T P.
Toplamda yüz elli puan kazanma şansınız var.
söyledik
Bir dakika.
yüz elli puan alabilirsiniz buradan. dört, üç, iki, bir.
K P ne?
Kurutulmuş patlıcan.
Hazır mısınız Damla?
ya. Hazırım.
Evet, dinliyorum.
Tavuk pilav.
Tavuk pilav. Bakalım. Doğru.
Tahin pekmez.
Tahin pekmez.
Aa.
Doğru.
Köfte pilav.
Köfte pilav.
Evet, evet.
Değildi.
Değilmiş. Ama olsun, yüz puan kazandınız. üç yüz elli puan, iki yüz elli puan oldu.
Yine güzel, yine güzel ama
Tahmini olan var mı? K P için.
Ne olabilir o ya?
İkili.
Ha, ne olabilir?
O ne gerçekten?
Kıymalı pide.
Oo.
Aa.
Ama yan yana beraber gidiyor.
Karpuz Evet,
peyniri.
Çok lezzetli.
evet Ya.
Arkadaşlar Yani çok iyi gidiyorsunuz ama şunu unutmayın.
Gerçekten.
Eğer hepsini full bilirseniz bonus on katı puan kazanıyorsunuz. O yüzden böyle yakın yerlerdeyiz ama böyle hepsini bilmeye de oynayalım.
Oo.
Şu an size geçti sıra.
Evet,
Ve yine hepsini cevaplarsanız toplamda beş yüz puan bonus kazanma şansınız var. Bayağı iyi bir puan. Hazırsanız sorumuzu görelim efendim.
Evet.
Görelim.
Her arabada nokta nokta bulunur. Cevabı görelim.
Aa işte Doğukan kazandı.
Süremiz başladı. Damla.
Direksiyon.
Direksiyon. Doğru.
Şanzıman.
Şanzıman. Doğru.
Far.
Far. Doğru.
At hadi.
Silecek.
Silecek.
Motor.
Motor. Doğru.
El şeyi neyse.
Um,
Tekerlek.
Tekerlek. Doğru.
El freni diyemeyeceğim. Geçti.
El, freni.
El
Yasin sana geçti. yirmi beş saniye süre.
Ee, ne diyeyim? Sence ne diyeyim?
Konuşturma, konuşamazsın.
Koltuk.
Koltuk. Nefise sana geçti. on beş saniye.
Aa, hmm. Araç.
Araç. Damla.
Ayna.
Ayna. Heh. Seda sana geçti.
Yok. Yok.
Haydi bakalım.
Beş cevap yine de iki yüz elli puan yine
Olsun olsun. Nice, nice, nice. Gelsin.
Evet, iki tane kaldı.
Bizde.
Evet Özgür.
Emniyet kemeri.
Emniyet kemeri.
Evet.
Doğru.
Ve akü.
Akü.
Doğru.
Doğru. Bravo.
Motordan sonra bunu bilmemiz gerekiyordu.
Demin, deminki, deminki soru onlara bakıyordu, orada aşçı vardı.
Evet.
Evet.
Doğru.
Yani sen demin aşçı olarak hepsini bilmen gerekirdi.
Karpuz peynir,
Mesela karpuz peynir.
Karpuz peynir nereden aklıma gelecek? Aşçıya ne alakası var?
Ama yani sen böyle aşçı olarak hızlıca bir şey hazırladığında senin de böyle tercih ettiğin kolay bir şey yok mudur?
Var.
Ne?
Mesela makarna en kolayı.
Makarna.
Evet.
E, makarna yine gidip piliyorsun ama karpuz peynir çat çat.
Ya karpuz peynir nereden bulacak kışın karpuz peyniri şimdi?
E tamam kışın demiyoruz abi. Olduğu zaman karpuz.
O zaman yazında bulunur yazsaydı oraya ben karpuz peynir düşünürdüm. Ama
Senin hayatta en sevdiğin ikili nedir yani peki?
Benim hayatta en sevdiğim ikili mi?
Makarnayla ne mesela?
Pilav.
Makarna ne? Makarna.
Pilav.
Tavuk pilav.
Tavuk,
Tavuk pilav.
Bayılırım.
Aa,
Sever misin?
Canım çekti işte tavuk pilav ayran yemeği.
Evet.
Evet.
Adaya gittiğinde en çok özleyeceğin yemek?
Bak, Dominik'te hep bunu düşüneceğiz.
Adaya gittiğimde en çok özleyeceğim yemek... Ee, valla ödül verirlerse onu yeriz. Vermezlerse yandık.
Neyi?
Ödülü.
Hayır yemek ne özleyeceksin?
Yemek mi? İşte ödül çıkacak ya onu yiyeceğiz.
Ya her şeyi o kadar çok özlüyorsun ki her şey
Hayır, en çok ne
Her
okey yani.
Hayır ama şu yok mudur?
Anlamadı.
Tam adaya gitmeden önce bir gideyim de onun hepsinden çok iyi
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tavuk bende.
Adaya gittiğinde kuru ekmeği göstersin desin ki ödül kuru ekmek, böyle oluyorsun.
Aynen.
Wow kuru ekmek.
Ama adaya... Oğlum niye anlaşamıyoruz biz?
Ne bileyim.
Ben diyorum ki sen şu an her şeyi yiyebilirsin ya.
Bak mesela adadayken baklavalar, pizzalar, hamburgerler böyle gözümün önünden geçiyor gece
Onu soruyor zaten.
Geçiyor.
uyumadan önce, evet. Ama çok istiyorsun ama yiyemiyorsun işte.
Evet. Şimdi adada değilsin, buradasın.
Değilim. Buradayım evet.
Adaya gitmeden önce en çok ne yiyorsun gitmeden?
Valla ne gelirse onu yiyorsun.
Evet.
Ya nasıl aşçısın sen? Bir şey vardır, bir sostur bilmem nedir, bir şey yok mu?
Sen her şeyi yemişsin zaten.
Ya bırak İş oraya mı geldi?
Kalmamış.
Şimdi böyle mi olduk? Valla salarım böceği üstüne ha. Böyle mi olduk şu an?
Şaka yapıyorum ya.
Aa, sen de cansın.
Cansın.
Bu, burada merak ettim ben bu soruyu. Senin abi
Benim abi tatlı.
Evet.
Özellikle şerbetli, sütlü.
Tat- e, hepsi. Ben orada bir pis bir insanım yani.
Tatlı Tatlının hepsini seviyorum.
Tatlı, tatlı hepsi.
Senin haline?
Ben döner pilav çok severim.
Döner. evet.
Ay çok güzel.
Ben de adaya gitsem dönere bir abanırım.
Değil mi?
Patates ve tavuk, tatlıdan çikolata.
Ha çikolata.
Çok seviyorum çikolata.
Vallahi abi ben şimdi
güzel.
Çok iyi.
eti çok özlüyorum orada.
Et, heh.
Ama çikolatanın yeri başka.
Evet, katılıyorum.
Evet. Aynen.
Ee, şeyde, iki bin on üçte Ümit Karan, ben Cengiz Coşkun, Coşkun üçümüz bir akşam.
Çok iyi.
Şu an burada bir tane çikolata olsa kaça kadar çıkarsın? Cebin dolu. Abi bir tane marketten çikolata isim vermiyorum. Ne verirsin sen bugün hayatında? Kaç para verirsin? Söyle bir şey.
Ben o ada şartlarında bu böceği
Hadi ada şartlarında tamam.
Veririm.
satarım. Üstüne de eklerim. dört bin beş yüz euro. <laughs> Yine öyle. Abi ben bir o sırada bin lira veririm.
Biz seni geçmişiz abi.
Çok
Biz seni geçmişiz.
Geçtiniz mi?
Biz e, bu yani kur konuşmuştuk. Bugünün parasıyla üç bin T L bir tane çikolataya olsa veririz dediğimiz o hale geldik yani.
Yine üç bin Serçe parmağımızı vermekten falan konuşuyoruz.
Öyle uzunlar Çok güzelmiş.
Öyleydik hani. Bayağı.
Evet.
Siz en çok ne yemek istiyorsunuz adada ya da adaya gitmeden en çok ne yiyorsunuz?
Ben ben de şu an yani inanılmaz iştahım açılmış durumda ve şey yani her gün ve saat başı bir yemek yiyeyim, ne yiyeyim aklıma gelene hani gidelim şurada yemek yiyelim, burada yiyelim, buranın döneri güzelmiş oraya gidelim, burada çorba varmış çorba içelim. O pozisyondayız ama ben de en çok tatlıyı arıyorum orada.
Tatlı.
İnanılmaz bir şey çünkü.
Orada enerji olarak da tatlıya daha çok ihtiyacımız oluyor herhalde.
Ya, Ta- Ta, ama tatlıda şöyle bir şey var.
Yok tatlı yersen iki katı acıkıyorsun bir saat sonra. Çok kötü bir şey.
Yani tatlıyı yiyince evet gerçekten tatlı ödülü kazandığında iki saat sonra daha çok acıkıyorsun. O kötü.
Evet.
Ama yine de tatlı her zaman
Seda?
Ben böyle pis şeyleri çok yiyorum ve orada da çok özlüyorum.
tatlı.
İşte böyle kokoreç, midye tava böyle ne varsa böyle sakatat falan.
Ay.
Ay sokak lezzetleri.
Çok güzel ya, ben de çok severim.
Pis olsun bana ne olursa olsun yani.
Biz dün mesela ilk programı çektik kutlayalım diye eve kumpir söyledik bir sürü.
Bak, o da güzel, o da olur.
Kumpiri çok seviyorum ben. Kumpir de adaya çok lüks kalıyor ya.
Evet.
Yani kumpir, adam şey diyor bir çikolata verseler ben, ben kumpir içine sosis mi?
Kaşıkla.
O olmaz gerçekten.
Sende bir de double kumpir var böyle. Kaşarı da double, tereyağı da double, patatesi de double.
Hayır double değil ya. Kumpir istediğinde şey geliyor ya böyle içine her şeyi dolduruyorlar ya. Ben o kadar istemiyorum aslında.
Evet,
Onu böyle patatesle karışacak tamam mı? Ben de bir tane böyle full dolu söylüyorum. Kendi de boş patatesli söylüyorum. İçinden istediğim kadarını. Kötü
Ben ama hayatta kumpirin kabuğunun yendiğini bir tek sende gördüm.
Çok iyiymiş.
İkisinin de kabuğunu da yedim.
Bu yeni.
Ben de
Çok güzel.
Ama nasıl ya? İkisinin kabuğu.
Yuh, öyle bir şey olur mu ya?
Canım.
Televizyondayız biz. Ağzını topla. Burası YouTube değil.
Hayır, yuh derken, hayır burada aşkım o yuh derken o canım karım.
Eve gideceğiz buradan canım.
Bunun evi var.
Evet.
Berfu.
Abi karımla yarışma sunmak diye bir şey var ya.
İlk aşerdiğim şey yanık patates kabuğuydu.
Gerçekten.
Yanık evet.
Ay çok güzel.
Onun böyle ama hepsi yenmiyor. Bazısı yumuşak oluyor böyle patates soyuluyor böyle.
Nasıl?
Böyle ezik ezik.
Aynen.
Böyle katı olacak, ısıracaksın böyle.
Yanık.
Evet Mehmet şefimiz. Sonra sırada ne var? Yemek
Ya çok güzel. Kumpir sever misin sen?
Çok severim.
Bayılırım kumpire.
Ha, anlaştınız bak burada.
Yok, anlaştım zannetmiyorum. Kinaye yapıyor şu an. Bayılır mısın gerçekten?
Çok seviyorum kumpir.
Ha,
Kumpir
Geçen gün kumpir istedim eve. Ama boğazım yandı. Güzel yapmamışlardı.
He.
Aa, evet.
Boğazım nasıl yanıyor ya kumpirden?
Eski malzemeyi kullanırsan direkt buradan böyle bir yanıklık yapar.
Yakar. Al işte bu da bir bilgi. Bilgi yarışmasında böyle şeyleri de aşçımızdan da önemli bilgiyi aldık. Bizde değil mi sorusu?
Evet, şu an sıra sizde.
altı yüze üç yüz elliyiz arkadaşlar.
altı yüze
Daha bizim sorumuz gelmedi.
Neyse, yine iyiyiz. altı yüzmüşüz.
Biz altı yüz mü?
Siz altı yüzsünüz ama siz iki soru yaptınız. Şimdi biz, biz ikinci sorumuzu.
Tabii.
Ama şu an siz cevaplayamazsanız bizi araklayabiliriz sizden puan.
E bakalım hadi.
Hadi
Önce bir sorumuz geldi.
Arak, arak.
Lütfen herkes seviyesini korusun. Evet, hazırsanız sorumuz geliyor.
Hazırız.
Gelsin bakalım soru. Sokak çalgıcıları nokta nokta çalar.
Oh my God.
Evet, cevapları görelim. Süremiz başladı. Buyurun.
Gitar.
Gitar. Var.
Saksafon.
Saksafon. Bravo.
Ork.
Ork. Var.
Ee, keman.
Keman.
Hepsini yaparsın.
Var.
Flüt.
Flüt. Var.
Davul.
Evet.
Evet.
Aa.
İki tane kaldı.
Sakin geldi. Darbuka.
Darbuka. Bravo Aleyna.
Ee,
Hadi.
Son bir tane kaldı.
kilit, Kilit, kilit.
Söyleyebiliyor
Bunu da yaparsanız bonus kazanacaksınız.
Ee, Kem, e, ke, keman.
Hadi.
Ha, söyledik bile.
Kemanı söyledi geçti.
Klarnet.
Klarnet.
Evet.
Evet.
Bravo. Bravo. Helal olsun.
Gençler çok iyi. Devam.
İşte bu.
Müthişiz.
Kaptan.
Kırmızı takım.
Hani bir şey söyleyeyim. Hani böyle bizden puan araklayacaktınız.
Tamam.
Ne oldu o, o diye.
Şu an ancak yetişmişsiniz zaten. altı yüz, yedi yüz.
Hayır. Bu yedi yüz değil, daha bonus puanınız var.
Çok iyi.
Evet.
Ve on katı bonus puan alıyoruz. beş yüz daha ekleyelim.
Hadi bakalım. Gel.
yedi yüz, beş yüz daha bin iki yüz puan oldu.
Ah be. Ah be. Damlaya bak.
Bravo.
Ama kolaydı bu.
Bravo kırmızı takım.
Kaptan.
Nefis.
Ben oynamıyorum diyor.
Kırmızı.
Dua et bilgi yarışması.
Arkadaşlar Olarak,
Bizi sinirlendirmeyin.
Rehavete kapılmayın. Daha ne sorular gelecek bilmiyoruz.
Tur, daha, bir...
Daha cevapların puanları artacak. Daha bir sürü kazanma şansı var. Şu an daha başlangıç.
Bize öyle konuşmuyordun.
Ne güzel. Baştan güzel tesellileri veriyor benim aşkım. Daha diyor çok var diyor, şey var diyor. daha Oldukça fark açılacak gibi geliyor
Çok var.
Ama sen zaten bu tarafa geçeceksin ya onlar kaybedince.
bana.
Kaybederseniz satarım.
<laughs> Öyle demiştin.
Ama hayır, ben takımıma güveniyorum. Hiç öyle bir şey yok.
yok yok çok Kolaydı onlarınki o yüzden.
Evet, evet.
Şu an hiç modumuzu düşürmüyoruz.
Bence de. Hiç sıfır. Zaten yani çok düşük puanlardı bunlar. Biz devam ediyoruz.
Devam devam.
İkinci tur.